Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aracım Tofaş Kartal. Arabamda teyip yok, aldığımda da yoktu. Bu teybi aldım arkadaşlar. Sunsay marka. Sıfır. Bu Tekirdağ Çerkezköy'de bir e, ilanlarda gördüm. Facebook'ta ilanlarda üç yüz liraya bir rakam, üç yüz lira gibi bir rakam aldım arkadaşlar, sıfır. İdarelik, işimi görsün. Yani şöyle bir uygulama indirince telefondan da kullanabiliyormuşuz. Kumandası da var. Çift amfi çıkışı var, Bluetooth'u var. Arabada kolon da takılı değil. Uydurmasyon bir kolonla deneyeceğim çalıştırmayı. Sonra hani yarın gündüz gözüyle yapacağım ama bu teybi denemem lazım. Yarın başka işlerim de var. Ee, bu teybi şimdi arabaya çalıştıracağım. Arabaya bağlantısını yapacağım. Deneyeceğim. Ee, geçici olarak bir kolonla da sesinin nasıl çıktığını dinleteceğim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, videoyu izlemeye devam edin. Hani videoyu hemen kapatmayın. Arkadaşlar şimdi benim arabamda e, artı ve eksi kablolar belli. Bakın bu kablo, bu kablo eksi bir kablo, şase kablosu. Bu da artı kablosu. Yani bağlantı yaparken bunlara göre yapacağım. Yani bu artı, bu eksi. Yani aracınızdaki artı eksiği bulmak için e, benim e, daha önceki videolarda zaten görmüşsünüzdür. Araç için özel kontrol kalemi yapmıştım ben. O kontrol kalemiyle ancak fark bulabilirsiniz. Eee Çok pahalı bir rakam yok aslında. Yani sıfırını da alabilirsiniz ya da benim gösterdiğim gibi, paylaştığım gibi e, L E D'den de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben şimdi bu kablolarla yapacağım bağlantısını. Hani sadece denemelik olarak teybi taktıktan sonra hani kolon geçici olarak şu kolona sadece geçici olarak yani e, sesi çıksın diye e, bakacağım çalışıyor mu diye. Çünkü ona göre yarın iadesini yapacağım. Ee, başka türlü bir şey yapmayacağım. Sadece hani teybi normal bağlantısını yapacağım ama kolon bağlantısını yarın ya da öbürsü gün arabaya geçici olarak bir kolon takınca, yani arabaya sabit bir kolon takınca yapacağım. Ee, izlemeye devam edin arkadaşlar. Arkadaşlar kutu içeriğini göstereyim. Kutusunu açıyoruz. Benim bunun içine ben U S B'mi koydum. Açtık. Gördüğünüz gibi soketleri çıktı. Sıfır soketi, kumandası, açma şey düğmesi. Ha, böyle korunaklı. Bu şekilde de teyip çıktı arkadaşlar.
Kullanma kılavuzu, bağlantıları, yani kullanma kılavuzu, bağlantıları, teyp, straforlarla birlikte. Bir de benim kendi U S B'm var kutunun içinde. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Kutu içeriği bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Marka Sunsay sıfır paketli şekilde. Gördüğünüz gibi çift amfi çıkışı var. Arkasında kendinden soket şeyi var, sigortası da var. Anten çıkışının şu anda arabada bağlantısı yok. Daha sonra yapacağım. Zaten gerek de yok. U S B'den ya da Bluetooth'tan bağlanır kullanırız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutu içeriği bu şekilde. Bu çerçeveyi tıkı çıkartacağım. Arabanın üstündeki teyip çerçevesini kullanacağım arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun yani. İlla bundan çıkanı kullanmanız gerekmiyor. Her halükarda birebir uyumlu. Standart ölçülerdedir. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurup videoyu durdurup e, kabloları te-, teybin üzerinde, yani şeyin üzerinde bağlantılarını yaparken e, bağlantıları yaptıktan sonra tekrar videoyu başlatacağım. Tek başıma olduğum için. Arkadaşlar çerçevesini yerine taktık. Arabanın üstündeki çerçeveyi çıkarttık. Çünkü bunun çerçevesi farklı çıktı. Burada tırnaklı çıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi paket içeriğini açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar soketleri çıkarttım. Bunlar arkadaşlar çoklu olanlar, yani eşit renkli olanlar. Bu hoparlör kablosu. Hoparlör soketi. Arkadaşlar bu e, kırmızıyla sarı. Sarı hafıza da bütün teyplerde standarttır. Sarı hafızadır. Yani şöyle hafıza atıyorum, e, ses equalizer'ı ayarladınız. E, bas, tiz ayarlarını yaptınız. Saat ayarladınız. Bu ayarların hafızada kalmasını bu sarı kablo ayarlar. Bunu direkt elektriğe bağlamanız lazım. Eğer aracınızda kaçak elektrik yoksa ikisini birleştirip direkt elektriğe bağlayabilirsiniz. Ama aracınızda kaçak elektrik varsa bunu hafızaya direkt elektriğe bağlayıp bunu kontak elektriğine bağlasanız daha iyi olur. Siyah eksidir, şasedir. Mavi de arkadaşlar arabanızda amfi varsa amfinin tetiklemesidir. Yani teybinizi açtığınız anda arkadaki amfiye uyarıcı elektriği veren kablodur. Bilginiz olsun. Ee, bunda da zaten ön arka hoparlörler nasıldır diye bu üstündeki gördüğünüz gibi ayarlar düğmesinde ayarlar, hani teybin üstündeki ayarlarda yazıyor. Hani kağıtta yazıyor, yani etikette yazıyor. Hangi kablo önlerin, hangi kablo, kabloları arkaların direkt yazıyor. Bunu deneyerek de ayarlayabilirsiniz. O problem değil. Şimdi öncelik olarak e, bunun bağlantılarını yapıp, bunların bağlantısını yapıp e, soketleri öyle takacağım.
Arkadaşlar hoparlör bağla şey e, artı eksi bağlantılarını yaptım. Ee, bu teybin üstündeki ayarlara göre de bu yeşille beyaz arka kolonların, gri ile mor da ön kolonlara ait oluyor. Ben şimdi bu arkalardan buradaki e, kutu içindeki bir tane hoparlöre ya da e, iki, bir tanesini öne bir tanesini arka bağlantı çıkışlarına takacağım. Tek tek deneyeceğim arkadaşlar. Video bağlıyken, yani video kapalıyken deneyeceğim. Dinleteceğim size de. Ee, bağlantılar bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi teybi taktım. Ee, kolon çıkışla, kolon çıkışı ayırdım. Şöyle bir kablo çektim. Ee, U S B'sini de deneyeceğiz. Hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. U S B'nin böyle tırnak yeri varmış. Şu ekrandaki jelatini de çıkarttım. Artık bir işimize yaramaz. U S B yerinde böyle bir tırnak var. Evet, çift U S B'liymiş bu arada. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videoyu açtım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar teyip böyle radyo ayarı. Mod değiştiriyorsunuz U S B. Bak U S B şu anda bağlantısını açtı. Şu an teyip kapalı, çıkış kapalı, altmış üçe kadar çıkıyormuş. Ee, başka mod, Bluetooth modu, A U X modu, radyo modu. Ben U S B modunu alıyorum arkadaşlar şimdi. Şöyle bağlantılarını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bağlantısını yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar hoparlörleri taktım. İki tane idarelik. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Ses kısık. Çok açmıyorum.